Herkese merhabalar. Yıldızların Dili kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün on Temmuz yirmi üç otuz sekizde Oğlak Burcu'nda bir dolunay gerçekleşiyor. Ve bu dolunayla birlikte evet bir hak ediş dolunayı dedik çünkü e, ciddi anlamda Satürn kareli karmadan çıkışı gösteren, aynı zamanda bunca zamandır Mars Başak'ta, Mars'ta üçgen bir açıda hak ettiklerimizi bize verecek olan bir dolunay var karşımızda. Vega, Vega sabit yıldızında gerçekleşiyor. Vega sabit yıldızı da ün, şan, şöhret, Lyra takım yıldızının içinde yer alan bir yıldız. Venüs ve Merkür karakterinde. O yüzden ilişkiler, anlaşmalar, sözleşmeler çok fazla gündem konumuz olacak bu dolunayda. Vega tanınırlık yıldızı, bir spika değil tabii ki ama bilgi, mücadele gibi yönleri gösteriyor. Dolayısıyla Vega sabit yıldızı ün, şan, şöhret ve zenginlik getirdiği, ticarette başarı getirdiği için de bu dolunayda ciddi anlamda rol oynayacak. Satürn A S C'de ve Satürn kareli bir dolunay olduğu için yapılan anlaşmalar, sözleşmeler ve verdiğimiz kararlar kesinlikle kesinlikle uzun vadede kalıcı olacaktır. Ay Vega kavuşumları genelde ruhsal yetenekleri, sanatsal yetenekleri açığa çıkartır. Duru görülerin en yüksek olduğu zaman dilimidir. Ruhsal bir uyanış içerisinde de olacağımız bir zaman dilimi, büyük şans, yükselme, alışılmadık işlerde başarı getiren bir dolunay var karşımızda. Ve bu dolunaya Şiron karesi var, Satürn karesi var, Jüpiter karşıtlığı var. Ciddi anlamda ödüller sınavlarıyla beraber gelecek. Evet, güzel bir dolunay ama zorlayıcı etkileri de yok değil. <clears throat> Devam edecek olursak dolunayın etkileri Mars'ın üçgen yapmasıyla tüm bu zorlukların üstesinden kalkabileceğimizi, çünkü düğümler de üçgen bu arada, düğümlerin ve Mars'ın bizlerde yarattığı etkiyle her şeyin üstesinden kalkabilecek o özgüveni kendimizde hissettiğimiz bir dolunay olacak. beş ile on beş Temmuz arasında yoğun etkilerini görüyoruz zaten Oğlak Dolunay'ının. Numerolojik olarak incelediğimizde on sekiz derecede gerçekleşecek bir şeylerin gerçekten sonuçlanması, şifalanması, hayatımızdaki Oğlak Burcu hangi evlerimizi kesiyorsa haritalarda o konularda bir şeylerin artık blokajlarının kalkması. Çünkü Vega Ay kavuşumu var, bir arınmak var, bir şifalanmak var.
Ve bir tamamlanmak var. Ee, bazı konularda otuz bir Aralık'tan bu yana yarım kalmış, sürüncemede kalmış konularda tamamlanabilir. Mars'ın desteğiyle zaten Başak evlerimizde tetiklenmiş olacak, kariyerde güzel yükselişler ve şifalanmalar göreceğimiz bir dolunayı beraberinde getiriyor. Venüs ve Uranüs kavuşum etkili, Venüs-Plüton üçgenli bir dolunay ilişkilerde de ciddi anlamda değişime, dönüşüme bizleri zorlayacak bir dolunay var karşımızda. Çok fazla Merküryen etkiler hakim. Hem sabit yıldızdan kaynaklı hem de gezegenlerin bulunduğu burçlardan kaynaklı. Dolayısıyla Merküryen etkiler daha çok anlaşmalara, sözleşmelere, işbirliklerine bizleri itiyor, itiyor. Boşanmaların da, ilişkilerin de e, gündemde olduğu bir dolunay olacak. Evet, gelelim burçlara, yorumlarına bakacak olursak koçlar bu dolunayı onuncu evinizde görüyorsunuz. onuncu ev anne olmayı, evlenmeyi, boşanmayı, kariyerde yükselmeyi, bir ünvan sahibi olmayı beraberinde getirebilir sizler için. Yani bir isim yapmak, bir etiket almak önemli olacak dolunay esnasında koç burçları için. Atanabilirsiniz, belki terfi edebilirsiniz, kariyerde bir yükseliş getirebilir. Ev ve kariyer arasında, aile arasında denge kurmak önemli olacak. Dolunay sizlerde diş sağlığına özen göstermenizi e, açığa çıkartabilir. Varsa dişlerinizle ilgili bir sağlık problemi bu alanlarda gündemleriniz olabilir. Bir takım kariyerde blokajlar varsa, tıkanmış konular varsa bu konuların da altını dolunay çizebilir. Kariyerde bazı yüzleşmeler yaşayabilirsiniz. Bu zamana kadar sesinizi çıkarmadığınız iş hayatında bazı durumlar kendini ortaya çıkartabilir. Satürn karesiyle artık iş hayatınızdaki sorumlulukların veya yöneticilerinizin size olan davranışlarını sorgulayabileceğiniz bir dolunay var. Evet sevgili boğalar, yükselen boğaların dokuzuncu evlerinde bir oğlak dolunayı gerçekleşiyor. Baktığımız zaman burada yüksek lisans, öğretim, akademik konular, eğitim amaçlı konular, seyahatler, kardeşler, kuzenlerle ilgili gündemler meydana gelebilir. Bu dönem sosyal medyayı çok fazla kullanabilir. Kendinizi göstermek isteyebilirsiniz. Hak, hukuk, adalet konularında süregelen mahkemeler varsa da bu alanlarda bir şifalanma, bir çözülme süreci olabilir. Boğaların bu konularda hayatlarında bir türlü ilerlemeyen durumlar, olaylar varsa bu dolunayla birlikte bu tıkanmış olan blokajlar çözülebilir. Eğitimler alanında veya seyahatler alanında yeni girişimlere başlanabilir.
Sevgili ikizler burçları. İkizler burçları Dolunay'ı sekizinci evinizde, krizler evinde gerçekleşiyor sizler için ve krizlerden dönüşüm yaşayarak bir şeylerin farkındalığına gelmek. Hastalanabilirsiniz, ameliyatlarla da ilgili bir ev, ameliyat olmaya karar verebilirsiniz. Eş, eşten gelen, partnerden gelen krizler ve kıskançlık konuları gündeminizde olabilir. Miras konuları, banka, krediyle ilgili konular, borçlarla ilgili konular, borsayla ilgili konular gündeminizde olabilir. Cinsel yaşamı da kapsayan bir ev, ikili ilişkilerinizde cinsellik yüzünden bitişler yaşanabilir belki ama her ne oluyorsa bir yeter enerjisinde olduğunuzu dolunay esnasında söyleyebiliriz. Tıkanmış olan blokajların açıldığını ve artık ikili ilişkilerde söylenmeyen sözlerin masaya yatırıldığıyla yüzleşebilirsiniz sevgili ikizler burçları. Merhabalar yengeçler. Yengeç burçları için Oğlak Dolunayı ilişkiler evinde gerçekleşiyor. Baktığımız zaman evlilik, evlilikle ilgili konular, ortaklı işler, kalıcı ortaklı anlaşmalar bu dolunayda yapabilirsiniz ama dolunay esnasında açık düşmanlarınızı da size aynalayacaktır. Çocuk sahibi olabilirsiniz. Anlaşmaları, sözleşmeleri, ortaklıkları, işbirliklerini beraberinde getirecek bir dolunay var karşınızda ama tüm yaşanan olan her şey size kendi değerinizi ve kendi sınırlarınızı hatırlatacak bu dolunayda. Yükselen yengeçler e, uzun zamandır sürümcemede kalan her türlü sonuçlanmayan, ilerlemeyen ilişkilerde bir tamamlanma ve bir bitiş getirebilir veya yeni bir başlangıç getirebilir. Yükselen aslanlara geldiğimiz zaman merhabalar aslanlar, Oğlak Burcu'ndaki dolunay altıncı evinizde gerçekleşiyor. Baktığımız zaman günlük rutin hayatınız, iş hayatınız, sağlığınızla ilgili konuları kapsayacak dolunay enerjileri. Bir hayvan alabilirsiniz belki evinize. Günlük sağlık rutinlerinizi gözden geçirebilirsiniz. İş ve ofis arkadaşlarınız, iş ortamında çalıştığınız insanlarla ilgili de bir takım yeni kararlar alabilirsiniz Oğlak Dolunay'ında. Sizden gizlenen konular, sürüncemede kalan tüm konular iş hayatı ile ilgili açığa çıkabilir. Tıkanıklıklar varsa giderilebilir. Bu süreçte hastanelerle ilgili gündemleriniz olabilir ama dua, meditasyon ve e, arınma enerjileriyle ilgilenmek sizlere iyi gelecek. Merhabalar Başaklar.
Oğlak Dolunayı beşinci evinizde, aşk, ilişkiler ve çocuklar evinizde gerçekleşiyor. Çocuk sahibi olabilirsiniz. Aynı zamanda flört, aşk hayatında, cinsel yaşama dair hobiler, bu alanlarda Satürn karesiyle davranış kalıplarını düzenlemek, artık bir ilişkide nasıl davranacağınızın idrakına gelmek, aynı zamanda yükselen başakların bu konularda uzun zamandır sürümcemede kalan bir ilişkileri varsa artık bir o alandaki tıkanıklıklar ve blokajların temizlenmesi gibi görebilirsiniz. Toplum önündeki duruşunuz, topluluklara hitap edişiniz bu dolunayda çok önem taşıyacak diye düşünüyorum. Evet, gelelim terazilere. Terazi burçları, bu dolunay sizlerin dördüncü evinizde gerçekleşecek. Dördüncü ev, ev, hane, yuva konuları, iş, kariyer ve aile arasında denge kurmaya teşvik edecek sizleri. İçine doğduğunuz aile, anne sağlığı, annenizle ilgili konular, varsa kadınsal rahatsızlıkları ortaya çıkartabilir. Beslenmeden kaynaklı rahatsızlıklar ortaya çıkabilir. Mars Başak'tan üçgen atıyor diyebiliriz. Ee, göğüs sağlığına da dikkat etmeniz gereken bir dönem. Atalar, atalardan gelen aktarımlar, atalardan gelen blokajları temizlemek dolunay esnası sizlere iyi gelebilir. Kariyer ve aile arasındaki dengeyi bu dolunayda oturtmak, aile ve kariyer arasında nasıl davranacağınız konusunda Satürn karesi sizleri yönlendirecektir diye düşünüyorum. Yükselen akrepler. Merhabalar akrepler. Üçüncü evinizde gerçekleşiyor dolunay. Eğitim e, konuları gündeminizde olabilir. Kardeş kuzenlerle ilgili konular gündeminizde olabilir. Kendinizin ve bilincinizin farkında olarak davranışlarda bulunabilirsiniz ve üçüncü ev sözler demek olduğu için de ve bugüne kadar sustuğunuz her şeyi bir çırpıda konuşabilirsiniz. İçinizde kalmasın, konuşun. Şehirler arası seyahat edebilirsiniz. Yakın akrabalara yapılan ziyaretler, komşular ve iş arkadaşlarıyla anlaşmalar, sözleşmeler, imzalar bu dolunayda gündeminizde olabilir. Sosyal medyayı daha hızlı kullanmak, sosyal medyada görünür olmak veya sosyal medyadan kaynaklı bir iş yapıyorsanız da bunları ticarete dökmek, bu alanlarda paralar kazanmak sizlere iyi gelebilir. Bir takım sınavlarıyla geliyor tabii ki Satürn kareli akrepler, bu saymış olduğum konular hayatlarınızda uzun zamandır sürüncede olan, bu alanlarda ilerlemeyen tıkanıklıkların, blokajların da çözüleceği bir dönem olacak sizler için. Hoşça kalın.
Sevgiyle kalın, beğenip yorum yapmayı unutmayın. Merhaba yaylar, Oğlak Dolunayı sizlerin para evinde gerçekleşiyor. Ciddi anlamda yüksek gelirli bir işe başlayabilirsiniz. Kendi paranızı kazandığınız bir dönem olacak. Somut mal varlıkları e, gündeminizde olabilir. Arsa, tapu, dükkan, ev almak gündeminizde olabilir. E, ve aynı zamanda ikinci ev eşten gelen sorunları da temsil ettiği için partnerlerden gelen sorunlara dikkat etmek gerekiyor. Dolunay esnasında paraya bakış açınız değişebilir. Satürn karesi, parayla ilgili bu zamana kadar beklediğiniz bir alacak verecek davası varsa da bu dolunayla birlikte çözümlenebilir. Evet, merhaba oğlaklar. Dolunay sizlerin birinci evinizde gerçekleşiyor. Dış görünüşünüz, fiziksel duruşunuz, biyolojik sağlığınız, kafa, baş bölgesi bu alanlarda bir yenilenme getirebilir. Dış görünüşünüzü değiştirebilirsiniz. Ee, ilişkilerinizle sınanacağınız bir dolunay, evlenmek, boşanmak, yurt dışına gitmek, kendi ülkenize yerleşmek, üniversite konuları, çocuk sahibi olmak, aslında hayatınızın bütün sizinle ilgili olan her alanı burada gerçekleşiyor ve hayatınızda net kararlar alacağınız, sınırlar çizeceğiniz, ilişkilerde, ortaklı işlerinizde ve kariyerde yükseleceğiniz bir zaman yaratacak. Tutmasın kimse sizi diyorum, yükseliş zamanı sadece ilişkilerle kariyer arasında bir denge kurmak sizlere iyi gelecektir. Hoşça kalın oğlaklar. Merhaba kovalar. Dolunay sizlerin on ikinci evinde gerçekleşiyor. Biraz içe dönme ve hesaplaşma zamanı diye düşünüyorum sizler için. Aynı zamanda e, geçmişten gelen blokajları temizlemek, bilinçaltı çalışmaları yapmak, kim neydi, size nasıl davranıyordu, herkesi bir kefeye oturtmak dolunay esnasında düşünceleriniz arasında yaşadığınız olaylar kolektif bilinçaltından size de yansıyabilir. E, şifalanması söz konusu olacak geçmişin hayatınızı etkileyen, aslında hayatınızdaki bolluğu, bereketi, parayı, ilişkilerinizi de gündeme getirecek bu dolunay. Çünkü on ikinci ev her zaman enerjisini ilişkilere sağaltır. Dolayısıyla ilişkiler alanında da varsa blokajlarda bir tıkanmalar gerçekleşecek. Hoşça kalın boğa burçları, beğenip yorum yapmayı unutmayın. Merhaba balıklar, yükselen balıklar. on birinci evinizde bir dolunay gerçekleşiyor. Sahneye çıkma zamanı, şans zamanı, hem ilişkilerde hem aşkta hem de maddi konularda, ticari işlerde büyük girişimler gösterebilir, büyük ticari başarılar elde edebilirsiniz.
Veya online işler yapmaya karar verebilirsiniz. Bu dolunayla birlikte arkadaş çevreniz, sosyal çevreniz tarafından sınanacağınız olaylar, durumlar gerçekleşebilir. Onlara karşı yeni tavırlar, yeni sınırlar çizebilirsiniz. Hayallerinizi hayata geçireceğiniz bir dolunay var. Blokajları ve tıkanıklıklar hem ilişkilerde hem de maddi alanlarda sizler için çözülüyor. Hak ediş zamanı diyorum balık burçları için. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Beğenip yorum yapmayı unutmayın.